Merhaba arkadaşlar, Magneto AWP YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yine yeni bir video ile harika bir dosyayı daha sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar ne yazık ki Türkiye'de blog sayfalarımız yasaklandı. Blog sayfalarımızı VPN ile, çeşitli VPN'ler ile blog sayfalarımızı kullanabilirsiniz. Bu tanıtım yapacağım dosya için iki adet video hazırlayacağım. Bu videomda dosyayı cihazınıza nasıl indirirsiniz, Windows bilgisayarınıza nasıl indirirsiniz ve nasıl eklersiniz, onun tarifi olacak arkadaşlar ve blog sayfalarımızı nasıl kullanırsınız, onun tarifi olacak. İkinci videomda ayrıntılı anlatacağım arkadaşlar. İkinci videomu izlemeyi unutmayınız. Bugün bilgisayar üzerinde, BlueStacks üzerinde dosyayı nasıl indirirsiniz, nasıl eklersiniz onu size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar iki adet muhabbet kuşumuz var. Onlar biraz gürültü yapmakta, dikkat almayınız. Ve video içinde HD duvar kağıtları blog sayfamızdan slayt resimli olacak, dikkat almayınız. Tabii ki HD duvar kağıtları blog sayfamıza gidip bilgisayarınızın, cep telefonunuzun veya TV box'unuzun duvar kağıdını, resmini değiştirebilirsiniz. Harika duvar kağıdı resimleri var. Video içinde bunlardan bahsetmemin sebebi ve bazı kelimeleri kullanmama sebebim sadece videoyu YouTube'a göndermek içindir. Dediğim gibi siz dikkat almayınız. Arkadaşlar önce BlueStacks programını açıp BlueStacks üzerinden nasıl indirirsiniz, nasıl kullanırsınız onu size anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bunu bilgisayar üzerinde de herhangi bir internet tarayıcısını açıp indirebilirsiniz. Ve buradan BlueStacks programımızı açıyoruz. Ben yıllardır bu BlueStacks programını kullanıyorum arkadaşlar. Harika bir şekilde çalışmakta. Ve burada aynı zamanda 10 adet blog sayfamızda sizlere tavsiyede bulunurum. Bunlar nedir diye soracak olursanız 5 adet harika dosya indirebileceğiniz blog sayfalarımız ve 5 adet de harika iyi listeleri bulabileceğiniz blog sayfalarımız. Bunları özellikle Android TV'lere, Mi Box'lara ve Mi Stick'lere kesinlikle tavsiye ederim. Onlar üzerinden dosya indirmek gerçekten problemi. Bunları deneyebilirsiniz. Bu tanıtım yapacağım dosyanın indirme linkini videonun altına bıraktım. Oradan tıklayıp blog sayfamıza gidip birkaç tıkla cihazlarınıza basitçe indirebilirsiniz. Başka bir cihaza kuracaksanız herhangi bir internet tarayıcısını açıp isterseniz BlueStacks üzerinde veya bilgisayar üzerinde herhangi bir internet tarayıcısını açıp arama yerine Seçme APK'ları indir, alpaylaş.blogspot.com veya admin sosyal medya paylaş blogspot.com veya bu listedeki herhangi bir blog sayfamızdan istediğiniz dosyayı cihazlarınıza indirip kullanabilirsiniz. Bugün ben sizlere blog sayfamız üzerinden nasıl indirirsiniz onu adım adım anlatmaya çalışacağım. Ve buradan admin'e tıklıyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar Türkiye'de yasaklı olduğumuz için açılmamakta. Yine aynı şekilde bilgisayar üzerinden de açılmaz arkadaşlar. Herhangi bir internet tarayıcısını açıp admin seçme APK'lar yazdığınız zaman ve buradan admin'e tıkladığınız zaman görüldüğü gibi açılmaz arkadaşlar. Bunu VPN ile açabilirsiniz. Ve tabii ki Chrome'un VPN eklentileri de var. Bu şekilde de açabilirsiniz. Ve TGRT açtığımız zaman bu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar.
Ben sizlere BlueStacks üzerinden nasıl yaparsınız onu anlatacağım arkadaşlar. Burayı kapatıyoruz. Ve buradaki VPN'yi açıyoruz. Bunun indirme linkini videonun altına bırakacağım. Oradan bu VPN cihazlarınıza kurabilirsiniz. Ve bunun üzerinden isterseniz buradan dil ayarlarını yapabilirsiniz. Ve buradan herhangi bir ülkeyi seçebilirsiniz. Veya buraya tıkladığınız zaman otomatik olarak bağlanır. Ana sayfaya geliyorum. Şu anda bağlandı arkadaşlar. Ve VPN'nin aktif olduğunu buradan görebilirsiniz. Ve burada da anahtar işareti olur. Ve tekrar blog sayfamızı açıyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar açıldı ve kullanıma hazır. Ve X reklamlarını kapatabilirsiniz. Önce size blog sayfamızı anlatayım. Buradan ana sayfa tuşuyla ana sayfaya gelebilirsiniz. Ve Telegram ve Twitter kanalımıza buradan abone olabilirsiniz. Dosyaları indirmekte zorlanırsanız burada tarif videosu var. Ve buradan diğer blog sayfalarımıza gidebilirsiniz. Burada linklerimiz var. Ve gerekli programlar var arkadaşlar. Bilgisayarda kullanmak için BlueStacks LD Player ve Nox Player programlarını bir bilgisayarınıza ekleyebilirsiniz. Ben BlueStacks kullanıyorum arkadaşlar. Ve HD Duvar Kağıtları blog sayfamıza buradan da gidebilirsiniz. Harika blog sayfaları zip. Bu size ana sayfada anlatmış olduğum 10 adet blog sayfamızın olduğu zip dosyasıdır. Bunun içindekilerini cihazlarınıza kurduğunuz zaman bu şekilde harika ve hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. F11'e basıp BlueStacks'i tam sayfa yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda F dosyası da tavsiyemdir. Ve buraya VPN ve WinRAR'ı ekledim arkadaşlar. Alta doğru iniyoruz. Bazı arkadaşlar soruyorlar, İkinci videonun yeri nerede diye. Burada arkadaşlar birinci videomuz ve ikinci videomuz. Buradan tam tarifini öğrenebilirsiniz. Alta doğru iniyoruz ve izleyici takibi sayfasına kendinizi buradan ekleyebilirsiniz. Buraya kendinizi eklediğiniz zaman blog sayfamıza yeni bir dosya eklediğimiz zaman mutlaka haberdar olursunuz ve 4 adet YouTube kanalımıza buradan da abone olabilirsiniz. Blog arşivi burada arkadaşlar. Arkadaşlar ben denemelerini yapmadığım ve beğenmediğim dosyanın tanıtımını yapmıyorum. Önce denemelerimi bu şekilde bilgisayar üzerinde yapıyorum. Ben ise sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Buraya tıklıyoruz. Alta doğru iniyoruz. 4 ayrı siteden indirebilirsiniz. Neden 4 tane diye soracak olursanız arkadaşlar bunlar bazen kapanmakta ve yasaklanmakta. Kapandığı zaman alttakileri kullanabilirsiniz. Dosyası üzerinden indiriyorsanız Dosya Upload ve Dosya TC'yi tavsiye ederim. Herhangi bir internet tarayıcısı kullanıyorsanız hepsini kullanabilirsiniz. Ve bugün Dosya TC üzerinden indirelim arkadaşlar. Alta doğru iniyoruz. Tıkla sayfadan indir. Tekrar alta doğru iniyoruz. Tıkla sayfadan indir. Ve 20 saniyenin dolmasını bekliyoruz. Ve dosya indir. Cihazınızda yüklü olan internet tarayıcısı açılır. Ve yine de indir seçiyoruz.
Ayrıntıları buradan görebilirsiniz. Dosyamızın boyutu biraz fazla arkadaşlar. 125 MB'lik bir dosya. Şu anda yüklenmesini bekliyoruz. Şu anda dosyamız cihazımıza indi. İnterneti, blog sayfamızı ve VPN'yi kapatmayı unutmayınız. Önce VPN'yi kapatalım arkadaşlar. Kullanmadığınız zaman VPN'yi kesinlikle kapatınız. Neden diye soracak olursanız internetinizin zayıflamasına sebep olur. İndirdiğiniz zaman Download klasöründedir. Neden 3 sefer tıklıyoruz ve reklamlar çok diye soracak olursanız arkadaşlar, birinci sebebi bizim gelirimiz reklamlar. Başka bir gelirimiz yok ne yazık ki. İkinci sebebi de blog sayfalarımızın etkilenmemesi içindir. Dolaylı yönden izin veriyoruz ki blog sayfalarımız kapanmasın diye. Dosyamız burada arkadaşlar. Tam tarifinde sizlere ayrıntılı anlatacağım arkadaşlar. Tam tarifini izlemeyi unutmayınız. 2 adet YouTube kanalımız var. Onlara abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Videonun sonunda müzik eşliğinde slayt resimler olacak. Videoyu açık bırakıp bizlere destek olabilirsiniz. Magneto AWP olarak teşekkür eder. Hayırlı günler dilerim.